Bugünkü konuğum öykü yazarı Mehmet Uhri. Yalnızca öykü yazarı mı? Göreceğiz. Sizin için harf
Tamircisi.
tamircisi diyorlar. Ne anlama geliyor bu?
Harf Tamircisi benim öykülerimden biriydi, üzerime kaldı. Gerçekte derdimizi anlatmak için, hayata dair bir şeyler söylemek için kaleme aldığım öykülerden birinde bütün bir hayatın aslında bir harfe sığabilecek kadar ama anlamlı, diğer harflerle anlamlı bir grup oluşturursa daha da değer kazanacağını düşündüğümüz bir harf kadar değeri olduğu. Bunu anlatan bir cümle, bir sözcük, bir edebiyat eseri değil de sadece bir harf, işte önüne arkasına geldiği diğer harflerle, diğer insanlarla, birlikte yaşadıklarıyla bir anlam oluşturabilen bir şeyden başka değil yaşadığımız hayatlar diye anlatan bir kitaptı, bir öyküydü bu. Kitabımdaki, ikinci kitabımdaki öyküydü. Buradan üzerime yapıştı. Çok da şikayetçi değilim. Bir mahlas olarak kullanmıyorum. Bir hekimim, tıp doktoruyum.
Evet.
Eğer hayatlarımız bir harfse, onları da tedavi ediyorsak, mesleki anlamda o zaman harf tamircisi olmamızdan daha doğal bir durum yok. Böyle de küçük bir esprisi var işin.
Hayata misafir miyiz? Son eserin adı bu.
Hayata misafiriz. Evet. Misafirden öte bir şey değiliz. Hatta davetli olup olmadığımızı dahi çok da emin olamadığımız bir misafirlik bizimki. Ama hep kendimizi değil de başkalarını sorguladığımız bir hayatın içinden geçtiğimizi düşündüğüm bir öykünün adı aslında Hayata Misafir. O öykünün baş kahramanı da aslında bir postacı. Kendini arayan, kendi hayatının anlamını arayan bilge bir postacıyı anlatmıştım o öykümde. Biz misafirdik diyor. Davetli bile değildik ama başkalarının hayatlarıyla, kendi hayatlarımıza bakmadan daha çok başkalarının hayatlarıyla vakit geçirdiğimiz bir misafirlik gibiydi.
Oldu bitti. Böyle geçti gitti diye bir mektup yazıp kapatıp gönderdiği bir öykünün içinde geçiyor hayata misafir. Hayat böyle bir şey galiba. Biraz bir miktarda misafiriz ya.
Bu yıl TÜYAP Onur Ödülünü alan ressam Mevlüt Akyıldız kanalıyla sizi tanıdım. İyi ki de tanımışım. Mutluluk benim için. Çok özel bir karakteri görmek, zengin bir kişiliği tanımak. Mevlüt'e teşekkürler ediyorum. Üreten bir insansınız. Kaçıncı kitap oldu?
Bireysel olarak 5. kitabım, 5. öykü kitabım. Katkıda bulunduğum kitaplarla onu geçti.
Bu toprakların felsefesinden çıkarak güzeli büyütmek adına kahramanları yarattığınız ya da yaşayan kahramanlardan yeniden kurgulayarak yazdığınız görülüyor. Yanılıyor muyum?
Birbirimize bir şey anlatmayı çok seven bir toplumsal geleneğimiz var. Bu topraklar mesellerle, masallarla büyüyen, mesellerle birbirine anılarını, yaşanmışlıklarını aktaran insanlar barındırmış. Ve hep bir şeylere dolaylı olarak katkıda bulunmuş insanlar. Anlatmayı severiz. Aslında insanlarımız çok konuşkan değil. Gündelik konuşmada konuştuklarından söz etmiyorum. Kendilerinden çok anlatmazlar. Ama yaşanmışlıkları paylaşmak, birbirimize anlatmayı severiz. Evet, ben de öykülerimde kurgularımı yaparken bana en çok şunu sorarlar. Bu anlattığınız, bu yazdığınız öykü gerçek mi? Cevap vermekte zorlanırım. Gerçeğin ne olduğu konusunda zorlanırım. Eğer kahramanlarımı, öyküyü oluşturan, oradaki canlandırdığım, konuşturduğum kahramanlar eğer gerçekse, ki onları ben gerçek hayattan seçiyorum. O yüzden konuşkan biriyimdir. Herkesle konuşurum ve benim için öykü kahramanıdır onlar. Biriktiririm, deşerim. Bir miktar onlardan içindeki insanı görmeye, onu bir öykü kahramanına dönüştürmeye çalışırım. Sonra onları bir kurgunun içine yerleştiririm. Şimdi kahramanlarım gerçek, anlattıklarım kurgu. Zaten hayat da böyle bir şey değil mi? Bizler ne kadar gerçeğiz veya bizim ardımızdan ne kadar gerçeklik kalacak diye baktığınız zaman aslında yaşadıklarımız ve o yaşanmışlıkları birbirimize aktardığımız olaylar kalacak. Biz ne kadar gerçektik ama olaylarımız gerçekti. Yani hayat böyle bir şey işte.
Konuşma içinde ikna etmek için karşısındakini insanlar çok zaman gerçekten derler. Gerçekten.
Söylemeye ihtiyaç yoktur onu ama söylerler. Görünen ile arkasındaki gerçekle hakikat aynı şey mi? Kavram olarak hakikati pek kullanmıyoruz.
Evet. Bir şeyler gerçek olsun istiyoruz ki içinde yaşadığımız hayat, o hayata gerçekten yaşadığımızdan emin olalım. Bakın şöyle bakın. Kendinizi çıkarıp yerine başka birini koyduğunuz zaman da yaşadığınız hayatta bir şeyler değişmiyorsa aslında yaşadığınız hayat gerçek olmayabilir. Sadece bir rolü oynuyorsunuz. Bir kostüme bürünmüşsünüz, o rolü oynuyorsunuz. Ve bunu hissettiğimiz zamanlarda gerçekten varoluşsal bir sıkıntıya düşüyoruz. Ya ben gerçekten var mıyım yoksa bir rol içinden geçip gidiyor muyum? İşte böyle olduğu zamanlarda gerçek arayışına, gerçek bir şeylere tutunma telaşına düşüyoruz. Ve gerçeğin ne olduğunu aslında yaşadıklarımızda, anılarımızda buluyoruz. Ya bu anıyı ben yaşadım. Bu anıyı, bu anı bana ait. Hani diğer her şeyi bir kenara bırakın. Bu arkadaşlarla o gün öyle bir eğlendik ki. Boştu ama çok eğlendik. O anı benimdi. İşte orada gerçeklik, kendi varoluşsal gerçeğimize tutunuyoruz. Ve bundan çok keyif alıyoruz. Öykülerde de aslında birbirimize anlattığımız hikayelerde, birbirimize anlattığımız yaşanmışlıklarda ya da benim kaleme almaya çalıştığım öykülerde de aslında bunu yapmaya çalışıyoruz. Bir gerçeğe tutunmaya arayışındayız. Kendi varoluşsal gerçeğimize. Ama aslında hani diyoruz ya, bir yerlerde de bir misafirlik gibi bir şey bu. İçinde bulunduğumuz hayat. Sadece tesadüfen bir araya gelmiş hayatlar olabiliriz ihtimal olarak. Ve bu hayatlar birbiriyle etkileşime girerek, konuşarak öyle veya böyle birbirlerinin üzerine iz bırakıyorlar. Belki hayat sadece böyle bir şey. Biz bunları anlatıyoruz.
Okuma tiyatrosu vardır. Tek kişi ya da oynayacak olanlar önceden hazırlandıkları o metinden ellerindeki okurlar. Sizden bu öyküler içinden 5 kitap olan, henüz kitaplaşmamış öyküler çok sayıda, bu öyküler içinden bir tanesini seç desek hangisini seçersiniz?
Çok zor. Seçemiyorsunuz. İnanın şu kitap çıkarken yayın evinden acaba fasikül tutmayacak şunlardan bir tanesini çıkaralım dese neyi çıkaralım diye soracak diye korktum. İnanın korktum. Yani ayrılamıyorsunuz, bir bakıyorsunuz. Çünkü bir yerden sonra öykü yazmışsınız, sizden çıkmış ve kendine göre bir yol tutmuş. Bazen Yani yıllardır yazıyorum. 15 yıl önce kaleme aldığım bir öykü, bir bakıyorum, bir tanımadığım, bilmediğim bir Facebook ortamında birileri üzerine tartışmaya başlamış. Ne zaman? Sanki yazı dün yazılmış gibi bugün tartışıyorlar. Ya ben 15 yıl önce yazmışım ve bugün yazsam aynı şekilde yazar mıydım emin bile değilim o öyküyü. Ama üzerinde tartışıyorlar. Neyi tartışıyorlar? İşte bu ne kadar gerçeği tartışıyorlar. Bu nedir? Bu öykü mü yoksa bir anlatı mı? Yoksa bu hangi sanat vesaire. Bakıyorum düzeyli bir tartışma var. Şimdi sorduğunuz sorunun yanıtı işte bir şey seçmeye kalksam çok zorlanırım. Belki bu kitaba başladığım Bir Daha Darılmayalım öyküsü, başlıklı öykü. İlle de zorlarsak seçeriz. Çünkü onu bir yönetmen arkadaşım acaba bir kısa film senaryosu gibi bir şey yapabilir misin diye sormuştu. Ben de onun için kaleme almıştım. Sanki gözümde bir daha kaleme aldıktan sonra bir de sanki kafamda filmini çekmiştim. Nasıl olur, kim hangi karakterler oynar, nasıl bir karakter burada bunu canlandırır vesaire diye. Belki bir okuma tiyatrosu dediniz, hani öyle bir şey olsa yine de belki son kitabımın ilk öyküsü diyebilirim.
Sanat hayatında hiç yapmadığım şeyi yapalım. Sizden talep ediyorum. O öyküyü sizin sesinizden izleyicilerimize sunalım.
Memnuniyetle. Bir daha darılmayalım. Bu yaşımda teröre yardım yataklık etmek suçlamasıyla savcı önüne çıkarılmış sefil bir mahalle bakkalıyım. Yaşlı bir bakkalın terörle, teröristle ne işi olur anlamakta zorlanıyorum. Öyle suçlamalara maruz kaldım ki kendimden şüphe etmeye başladım. Yakınlarım bile şüpheyle sorular sorduğuna göre farkında olmadan iddia edilen suça karışmış olabilir miyim diye kaygılanmadan edemiyordum. Şehrin hayli eski mahallelerinden birinde babadan kalma bakkal dükkanı ile geçimimi sağlıyorum. Mütevazi görünse de o dükkan bir aileyi geçindirip eli ekmek tutan 3 çocuk okutmuştur. Şimdilerde adım pek anılmasa da zamanında mahallenin bakkal amcasıydım. Ortalığı marketler sarınca tekel bayiline dönüşüp ayakta kalmaya çalıştım. Ancak gün döndü değişti. Ne eskinin bereketi ne de kazanılan paranın hayrı kaldı. Masraflarımı kısıp gücüm yettiğince işimin başında durmaya çabalıyorum. Şimdi ise terör şüphelisi olarak savcının karşısında terliyorum. Her şey aranan azılı terör zanlısının bakkalın bulunduğu binada sahte bir kimlikle ev kiralamasıyla başlıyor. Sigara almak için ara sıra uğrayan, genellikle ortalıkta görünmeyen sakallı delikanlıyı emniyette fotoğrafları gösterince tanıdım. Tuttuğu evin sahibesi bayan ile birlikte beni de şüpheli sıfatıyla gözaltına aldılar. Hanımefendi bir şey bilmediğini söyleyip ifadesini verip serbest bırakılsa da beni bırakmadılar. Neymiş? Bakkalın güvenlik kameraları niye çalışmıyormuş?
Geçmişe dönük hiçbir kaydın bulunamaması şüphelerini daha da arttırmış. Sorguda itiraf ettirecek bir şey bulunamasa da kasıtlı olarak güvenlik kameralarını çalıştırmadığım ve olan kamera kayıtlarımı da sildiğim düşünülerek cihazlar incelemeye alınmış. İnceleme süresince de gözaltında kaldım. Sonuçta değil silmek, kamerayı hiçbir zaman çalıştırmadığım anlaşılarak savcıya teslim edildim. Savcının yüzü asıktı. Yüzüme bile bakmadan dosyayı inceliyordu. Kafasını kaldırmadan aranan zanlıyla bir bağlantım olup olmadığını tekrar tekrar sordu. Tüm akrabalarım ve geçmişim didik didik edilmiş, bağlantı bulunamamıştı. Sosyal medya kullanmıyor olmam bile şüphe uyandırmıştı. Terör zanlısına yardım ettiğimi düşünen savcı, kameraların neden çalışmadığı konusunda inandırıcı bir hikayem olup olmadığını sordu. Aksi halde yardım ve yataklıktan tutuklanma talebiyle yargıç karşısına çıkarılacağımı duyurdu. Savcı Bey, adı geçen şahısla bir bağlantım olmadığını söyledim, inanmadınız. Söylediklerime inanmadığınız halde benden hikaye duymak istiyorsunuz. Hem de inandırıcı bir hikaye istiyorsunuz. Dinleyin o zaman. Açıkçası biraz da ümitsizce unutmak istediğim o talihsiz günü ve sonrasında yaşananları savcıya ve ifademi yazıya döken sekretere anlatmaya başladım. Aşağıdaki satırlar savcıya verdiğim ifade metninden alıntıdır. Kameraların arızalı olmadıkları halde neden hiç kayıt yapmadığı konusunda inandırıcı bir yanıt vereceğimden emin değilim. Her şey birkaç kalem pil yüzünden oldu. Yaklaşık 20 yıl kadar önce bahar aylarında yaşanmış, unutmak istediğim küçük bir hırsızlık olayıydı. O yıllar tekel bayi değil, sıradan bir mahalle bakkalıydım. O delikanlı ise lise öğrencisiydi. Kaşla göz arasında tezgahın yanından kalem pil çalıp kaçmaya yeltenmişti. İlk anda ne çaldığını anlamamış ancak cebine bir şey attığını görmüştüm. Onu gördüğümü fark edince telaşla dışarı çıkmıştı. Peşinden koşturup yakalamaya çalışırken kavşağa hızla giren bir aracın altında kaldı. Delikanlı hastaneye yetiştirilse de kurtarılamadı. O günden sonra hep vicdan azabı çektim. Kazanın ölümle sonuçlanması yüzünden olay adliyeye yansımıştı. Her şeyin delikanlının peşinden koşturduğum için yaşandığını söylesem de beni bırakıp çarpan aracın sürücüsünü gözaltına aldılar. Kısa süren dava süreci delikanlının cebinden çıkan kalem piller ile hırsızlık ve kapkaç sırasında oluşan kaza olarak kayıtlara geçmiş, kimse ceza almamıştı. Tüm fatura ölen delikanlıya çıkmıştı. 18 yaşında lise öğrencisi delikanlı birkaç kalem pil için hayatından olmuştu.
Üstelik oğlum yaşındaydı. Gencecikti. Uzun süre olayın etkisinden kurtulamamıştım. Keşke çalıp gitseydi pilleri, görmezden gelseydim, peşinden gitmeseydim diye hayıflanmıştım. Zaman geçince günlük koşuşturmanın içinde olayı unuttuğumu sansam da delikanlının ürkek korkak bakışları ve o gün yaşananlar rüyalarıma giriyordu. Yaz geçip sonbahar yaklaşınca karşı kaldırımda taburesine ilişip oturan ve bize doğru bakan o kadını bir müşteri sorunca fark ettim. Her gün öğlene doğru aynı yere taburesini koyup oturuyor, kulaklıklarını takıp Walkman dinleyerek gün boyu öylece karşıya bakıyordu. Başlangıçta önemsemedim ancak kadının gözlerinin sürekli üzerimde olması tedirgin edince bir polis arkadaşımdan yardım istedim. Yapılan inceleme sonrası kadının ölen delikanlının annesi olduğunu öğrenince sıkıntım büyüdü. Kadın hiçbir şey yapmadan öylece bütün gün bana baktıkça vicdan azabım giderek kaygıya ve sonunda bu kadın bana bir kötülük yapacak saplantısına dönüştü. Cesaretimi topladım. Yanına gidip konuşmayı denedim. Yüzüme bile bakmadan taburesini alıp az ileriye oturdu, sırtını döndü. Bu durum tedirginliğimi arttırdı. Polisten yardım istedim. Ancak kadının herhangi bir suç işlemediği gibi ima yollu bile olsa tehdit etmemesi nedeniyle bir şey yapamayacaklarını söylediler. Acılı bir anne olarak görmezden gelmemi istediler. Kadın her gün aynı yere geliyor, kulaklığını takıp Walkman dinleyerek gün boyu dükkana bakıyordu. Birkaç ay böyle geçti. Alıştığımı söyleyemem. Yüzündeki o hüzünlü ifade ve donuk bakışları belleğime kazınmıştı. Bir süre sonra kadının yanına gelen bir genç kızın ara sıra ona eşlik ettiğini fark ettim. Elindeki kitaplara bakılırsa üniversite öğrencisiydi. Yanına oturduğunda kadın kulaklıklardan birini ona uzatıyor ve ikisi birlikte dinliyorlardı. O kızı ve ailesini tanıyordum. Seyrek de olsa bakkalıma uğrarlardı. Yakınlarda oturuyorlardı. Genç kız genellikle okul dönüşü haftada bir, bazen iki kez o acılı kadının yanına ilişip bir süre orada kalıyor, sonra yine hiç konuşmadan ayrılıyordu. Yağmur ile uyandığımız ve hiç durmadan yağan yağmura tutulduğumuz günün öğleden sonrasıydı. Genç kızın alışveriş için uğramasını fırsat bilip bakkalımdaki ucuz şemsiyelerden iki tane çıkardım. Günün hediyesi diyerek uzattım. Şaşırsa da dışarıda şiddetini arttıran yağmuru görüp geri çevirmedi. Teşekkür ederim dedi, ancak neden iki tane? Biri senin, diğeri o yanında oturduğun kadın için. Bugün işi çok zor olacak. Onu tanıyor musunuz? Kazada ölen delikanlının annesi olduğunu biliyorum. Benimle hiç konuşmadı. Konuşmak da istemiyorum. Açıkçası başlangıçta tedirgin olsam da bir kötülük yapacak olsaydı yapardı diye düşünüp sesimi çıkarmıyorum. Onu teselli etmek istesem de elimden bir şey gelmiyor. Kaza mı dediniz dedi. Kaza falan değildi. Onu biz hepimiz öldürdük. Hem sesinizi çıkarsanız ne olacak ki? O annenin canını daha fazla yakamazsınız, üzemezsiniz. Oğlu öldüğü gün o da biraz öldü. O artık bir zombi. Hani yaşayan bir ölü. Bilir misiniz? Zombiler canlı görünseler de yaşadıklarının bile farkında değillerdir.
İnanın yaşananlardan ben de çok üzgünüm, böyle olmasını istemezdim dedim. Gözleri dolmuş ve öfkelenmişti. Sözlerimi bitirmemi beklemeden ve şemsiyeleri almadan bir ışın çıktı gitti. Ertesi gün yağmur yine yağıyordu. Kadın her zamanki saatte yine gelip taburesine oturdu. Elime tabure ve iki şemsiye alıp yanına gidip oturdum. Şemsiyelerin birini ayak ucuna bıraktım, diğerini de kendim için açtım. Yağmur şiddetlense de alıp kullanmadı. Bir süre öylece yanında sessizce durdum. O ise kulaklığını takıp gözlerini ayırmadan o menfur olayın yaşandığı yere ve bakkal dükkanına bakıyor, benimle ilgilenmiyordu. Müşteriler gelince onu orada bırakıp bakkala döndüm. Yağmur şiddetini arttırınca müşteriler ayrılmayıp beklemediği için de tekrar yanına gidemedim. Öğleden sonra genç kızın kadının yanına ilişip bıraktığım şemsiyeyi açtığını, birlikte kullandıklarını gördüm. Kadın onca ıslanmaya rağmen o donuk bakışlarını hiç değiştirmeden her zamanki gibi oturmayı sürdürüyordu. Akşama doğru kızın koluna girip ağır adımlarla uzaklaştılar. Günler böyle geçerken genç kızın bakkala uğramasını fırsat bilip, "Ya ben de bir babayım. O çocuk benim de rüyalarıma giriyor. Kabul edilmeyeceğimi bilsem bile elini öpüp af dilemek istiyorum. Lütfen onunla görüşmeme yardımcı olun" dedim. Cevap vermeden çıkıp gitti. Günler geçiyor. Kadının her gün bir ayin yapar gibi gelip öylece oturuşu hiç değişmiyordu. Sonbahara ilerleyip havalar soğuyunca bir kez daha şansımı denemek istedim. Ve sıcak iki bardak çay alıp yanına gittim. Bardağı uzatınca bu kez geri çevirmedi. Kafasını önüne eğmesini fırsat bilip, sizin kadar olmasa da o günden beri ben de acı çekiyorum. Kendime kızıp duruyorum. Oğlunuzu tanımak isterdim. Bir şeyleri değiştiremem ama gün gelir beni affedersiniz diye umut ediyorum. Bana oğlunuzu anlatabilir misiniz dedim. Yine cevap vermedi. Sonraki günlerde de sıcak bir içecek alıp hep yanına gitmeye çalıştım. Konuşmadan yanına oturup hayatımın çoğunu geçirdiğim o dükkana ve gelen geçene baktım. Oradan bakınca yaşadığım hayatın önemsiz ve hatta anlamsız göründüğünü düşündüm. Her gün kendimi o bakkal dükkanına bağlı sadık ve evcil bir köpek gibi hissediyordum. Sanki ben dükkanın değil, dükkan benim sahibimdi. Konuşmasak da onun yanına oturup ona eşlik etmeyi sürdürdüm. O ise ısrarla konuşmuyor, kulaklığını takıp öylece oturuyordu. Bir gün öğlen saati olmasına karşın kadın gelmedi. Gün ilerledi ama yine yoktu. Alışkanlık icabı taburemi her zamanki yere koyup oturmuş, bakkal dükkanını izleme ayinini tek başıma sürdürüyordum. Akşama doğru genç kızın kolunda ağır adımlarla yanıma geldiler. Beni orada öylece oturmuş halde görünce şaşırmışlardı. Kadın sessizce yanıma oturdu. Cebinden çıkardığı taşınabilir müzik aletine taktığı kulaklığın birini bana uzattı. Diğerini de kendi kulaklığına takıp düğmesine bastı. Gitar eşliğinde söylenen, amatörce kaydedilmiş, bir daha darılmayalım diye tekrar eden dokunaklı bir aşk şarkısı çalıyordu. Bildiğim bir şarkı değildi. Genç kız yanımıza oturmuş, sessizce ağlıyordu. Genç kızın omzuna dokunup o mu söylüyor diye sordum.
Bu kez kendini tutamayıp hıçkırarak ağlamaya başladı. Kayıt bitiyor ve aynı şarkı yeniden başlıyordu. Bir süre sakinleşmesini bekledim. Anne ise her zamanki donuk haliyle bizimle ilgilenmeden dükkana bakınıyordu. Neden sonra genç kız anlatmaya başladı. Ya lisede sınıf arkadaşıydık. Birbirimizi sevmiştik. İkimizin de ilk aşkıydı. Duygularımızın gerçek ve temiz olduğundan emindik. Kısa süren anlamsız bir dargınlığı sonlandırmak ve kendini affettirebilmek için bu şarkıyı benim için bestelemiş. Ailelerimiz varlıklı değildi. Öğrenci harçlığıyla çay içip sohbet edecek kadar bile paramız olmadığı için parklarda vakit geçirirdik. O gitar çalar, sesim yettiğince eşlik ederdim. Ya umutlarımız vardı. Geleceğe dair konuşurduk. Olayın yaşandığı günden bir gün önce af dilemek istediğini söyleyip buluşmak istemişti. Nedense nazlanıp ertesi güne bırakmıştım. O gece annesi gitarıyla fazla vakit geçirip üniversite sınavına yeterince hazırlanmadığı için söylenince atışmışlar. Ertesi gün annesinin gitarını sakladığını, buluşmaya gitarıyla gelemeyeceğini görünce besteyi yaparken kaydettiği kaseti ve babasının hediye ettiği Walkman'ı alıp evden çıkmış. Bestesini canlı okuyamayacağını anlayınca kaset kaydını dinletme derdine düşmüş. Benimle barışmak istiyordu. Walkman için pil gerektiğini ve cebinde de para olmadığını fark edince bakkaldan pil çalmak zorunda kalmış. Gerisini biliyorsunuz. O günden beri yitirdiğimiz yerde ana kız burada oturup o gün dinleyemediği şarkıyı dinliyoruz. Başımdan aşağı kaynar sular dökülmüştü. 18 yaşın heyecanıyla sevgilisi için yazdığı şarkıyı dinletebilmek uğruna beceriksizce çalmaya çalıştığı birkaç pil yüzünden ya koca bir hayat yok olmuştu. Hikayeyi merak etmiştiniz ya savcı bey. Ha, inandırıcı olup olmadığını bilemem. Ancak o günden beri dükkanımdan kim ne çalmaya çalışırsa çalışsın görmezden gelir, hiç sesini çıkarmam. İhtiyacı olmasa almaz diye düşünürüm. O nedenle güvenlik kamerası taktırmadım. Ha, yasa değişip devlet zoruyla taktırılan kameraları da aynı nedenle hiç çalıştırmadım. Bir avukat müşterime sordum. Söylediğine göre kanunda çalışır durumda güvenlik kamerası bulunması gerektiği yazıyormuş. Kameraların bakımlarını yaptırıp çalışır durumda olmalarına dikkat ediyorum. Çalışır görünse de düğmesine basan olmayınca kayıt yapmıyor. Yani kameralarım da o anne gibi biraz zombi. O aradığınız teröriste de birkaç sigara sattım diye beni hapse atacaksanız ha hiç durmayın savcı bey. O gün delikanlı ile birlikte annesi ve sevgilisi gibi ya ben de biraz öldüm. Hapisliği o uğursuz gün için kesilmiş cezaya sayarım. Başka söyleyeceğim yoktur savcı bey dedim. Savcılık ifademi imzalarken sekreterin gözlerinin yaşarmış olduğunu fark ettim. Savcı ise uzun süre düşündükten sonra polis memurunu çağırıp dışarıda beklememi, kararını bildireceğini söyledi. Az sonra pek de alışılmadık bir durum oldu. Odaya çağrılıp savcılık kararının yüzüme okunmasını beklerken elinde kağıt ile savcı bey kapıda belirdi.
Polis memuruna kelepçeyi çözebileceğini, soruşturmanın sona erdiğini ve mahkemeye gerek kalmadığını, şüphelinin serbest bırakıldığını bildirdi. Karşılaştığımız ilk andan itibaren göz teması kurmayan savcı, kelepçeler çözülürken yanıma yaklaştı ve ilk kez gözümün içine bakıp, "Ya yanlış anlamayın, sekreterim ısrarla sormamı istedi. O anneye, kıza ve o şarkıya ne oldu, şimdi neredeler?" dedi. Kağıdı elinden alıp ayağa kalktım. Sekreter hanım da kapıya çıkmış bizi izliyordu. Elimdeki kağıdı gösterip, savcılık sorgusu bittiğine göre bu soruya cevap vermem gerekmiyor. Ancak merak ediyorsanız adresim burada yazılı. Gelir kendi gözlerinizle görürsünüz. Hatta zamanınız olursa delikanlıdan kalan o şarkıyı bile dinleyebilirsiniz dedim. Koridorun ucuna geldiğimde de ikisine el sallayıp, "Bekliyorum savcı bey, bir gören olur diye korkmayın. Ne de olsa kameralar çalışmıyor" diye seslendim.